Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Her türlü hamd ve övgü kuluna kitabı indiren ve onda hiçbir yanlışlığa yer vermeyen Allah'a mahsustur. Ettiğin her dua derdine deva, şifa, gözüne nur, gönlüne huzur, ailene ve sevdiklerine mutluluk getirsin. Ya Rabbi, cümlemizi kabir azabından, mahşer yerinde gazabından muhafaza eyle. Sayısız nimetler içinde bulunuyor, seni gönlümüze koyduğun nurla tanıyoruz. Bizi bu nurdan mahrum bırakma ya Rabbi. Ömür kandilimiz söndüğünde aynı imanla huzuruna dönmek istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Ey ilahi, senin ilmine güvenerek senden hakkımda hayırlısını istiyorum ve kudretine sığınarak senden takdirini istiyorum ve senin sınırsız lütfundan bana ihsan etmeni istiyorum ya Rabbi. Amin.